Aşkına ya.
Mutlu ol yeter.
Nice reklam da ya reklam da yap. Göz takip cihazı ile.
Herkese merhaba, ben Orkun. Instagram'dan takip edenleriniz biliyordur. Geçen hafta e, ofisimizi taşıdık. Hatta hala
Bir şey soracağım. Bunu niye izliyorlar?
Bugün senin.
ofise yerleşemediğimiz için de böyle saçma sapan bir setup kurmak zorunda kaldık. Yine çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Yeni videolar için yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Güzel mi? Sana ne?
Diyarbakır'da sıfır T L gibi böyle bir sürü video da gelecek. Bugün ne yapıyoruz? Geçen gün Tepkikolik'in Eye Tracker yani göz takip cihazıyla yaptığı videoyu izledim. Hemen Burak'ı aradım. Burak dedim bu cihazı bana vermen lazım. Çünkü Türkiye'de bu cihaz yoktu. Burak bir şekilde bunu bulmuş. Herhalde yurt dışından getirmiş. Ne yaptık? Biz de cihazı aldık. Bu cihaz inanılmaz teknoloji harikası bir cihaz. Mouse'u kullanmadan gözünüzle bilgisayardaki bütün işlemleri yapabilmenizi sağlıyor. Şimdi önce biraz cihazı size göstereceğim. Daha sonra da evet yazdım boşluk.
Cihazı biliyoruz. Oraları geçiyorum.
Shutter oyunları <laughs> o da <laughs> ay olayı çok yakın. Severim bak bir de
Bu çok tehlikeli bir video ya.
veriyor mu bilmiyorum. Videolarımıza geçiyoruz. Evet, zor başlangıçlar. Bu videoyu Tepkikolik'te de görmüştüm. Ben insanlarla konuşurken e, göz kontağı kurmayı severim. Bak bir de arkada kedi var mesela. Kediye bakıyorum. <laughs> Aa şey elli dolar donation gelmiş. <laughs> Arkada evet kapı kolu var. O kedi geldi, hoş geldin kedi. O kedi zorluyor olayı.
Bu çok sinir bozucu bir şey ama.
Kedi kedi çok zorluyor olayı, çok yakın. Aa! <laughs> Evet. <laughs> Ba a- aya ayağa da bakmamam lazım değil mi? <laughs> O da <laughs> ayda <laughs> dikkatim dağıldı. Çanta. <laughs> Yüzüne bakmak istiyorum ablanın, yüzü yok kadrajda, yüzü yok, sıkıntı o. <laughs> Ben şuraya bakacağım abi. Ee, yeni bir ablamız e, cosplay deneyimlemesi yapıyor anladığım kadarıyla. E, iyi tamam, kadraja kafası girdiğine göre biraz daha işim kolaylaşacak herhalde. Kılığını gösteriyor. Bir kıl... Ama şimdi her videonun başında bir insan bir...
Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Oraya bakıyorsun çünkü videonun tam ortasına koymuş yani. Öyle bir şekilde koymuş ki gerçekten oraya bakasın geliyor.
üç D gibi biraz şey, üç beş boyutlu. <laughs> Zorlu bir performans sergiliyoruz ablayla karşılıklı olarak ikimiz de. Evet, zombi done... Kolyeye bakıyorum, evet. Güzel
Ya şimdi konuşmak istemiyorum ama videonun ortasını...
bir kolyesi varmış ablamızın. Mikrofon da aynı şekilde güzelmiş. Evet.
Oh my god. <laughs> Ben sol sola bakıyorum.
Aman yarabbim iğrenç.
<laughs> Sağ taraf, ekranın sağ tarafı hiç bakılabilir gibi bir taraf değil.
<laughs> Ya gerçekten iğrenç.
Abi başka bir sıkıntı var yalnız. Bak şu ya- yandaki şeyler, thumbnail'lar daha kötü. Bak Allah gözüm kayıyor. Neyse videoyu tam ekran izleyeyim. <laughs> Birini dinlerken burnuna bakıyormuşum, onu anlamış oldum. Evet, spor, köpek. Arkada tatlı bir köpek. Bakacak hiç yerim kalmadı şu an, hayatım diken üstünde. Şimdi spora olan saygımızdan dolayı bir e, hareketi izlemek adına aşağı bakmam mümkün müdür hocam? Şimdi bir şey diyeceğim bak. <laughs> Kadının kafasının olduğu yere bir anda poposu geliyor. Yani benim burada ne gibi bir suçum olabilir? Ben köpeğe baktım. Ablaya da baktım şimdi. Dikkatim dağıldı, her yere baktım. Hmm. Hmm. Şeyi, kukuletası çok güzel değil mi kapşonu ablanın? Hmm.
Ben ne diyeyim ki?
Evet. Hayır. Evet, güzel bir e, görsel var sol aşağıdaki şeyde, tabloda. İnanılmaz zor bir şeymiş. <laughs> Oraya her yere baktım
Ya abi çok saçma ama. Gerçekten çok saçma. Yani çok saçma bence. Çünkü ben de mesela gözüm ilk çarpacağı şey o oluyor yani. Çünkü gö- bilerek oraya bir...
bence. Hmm. Hmm. <laughs> Biz bu videoyu yayınlayamayacağız, ben sana söyleyeyim. <laughs> Beni kesecek Merve. Aman tanrım. <laughs> Ne sorunum var benim, niye hep bakıyorum? <laughs> Bu da tatlı bir kızcağızmış. Rus mu acaba?
Çok kötü.
Evet. Ukraynalı da olabilir tabii, bilemeyiz. Rusların genelde yüz ve göz hatları çok güzeldir bilirsiniz. Bakın burun hattı olsun, dudak hattı olsun, göz çevresi, saçları falan hep güzeldir. Jason Derulo ile Nicki Minaj'sa mümkün değil benim ya. Zaten kadrajda bakmayacak bir yer olmayacak bak, çok eminim. <laughs> Jason Derulo
Ben şu an bir şey merak ettim bunu izlerken. Gerçekten mesela sadece kadın, ay erkeklerin, peki erkeklerin hepsi gerçekten ilk oraya mı dikkat ediyor? Ya bu ciddi mi ya? Bu bir genelleme midir abi? Dur genel chat'e de soracağım. Cidden merak ettim. Ama kadın bence ka- ya bence bu kadın erkek fark etmeksizin bir şey. Herkes evet mi yazıyor? Evet.
Bilmiyorum abi, çünkü ben kişiye göre. Hayır, şöyle bir şey var ya, videoda bilerek ön plana çıkarıldığı için bence bu sadece erkeklerin gözüne çarpan değil, kadınların da gö- ya bu tüm hani cinsiyetten farklı bir şey. Neyi ön plana çıkardığınla alakalı olan bir şey. Bakmamam lazım, bakmamam lazım, bakmamam lazım diye kendini kodladığın anda daha sıkıntı zaten. Ya mesela ben ilk bu video şu an açıldı ya. Mesela adamın tipine baktım yani. Ne bileyim koluna baktım. Sonra işte Orkun'un bakmaması gereken yer olan bir yer olduğunu hatırladığımda baktım yani. Erkekten erkeğe göre değişir. Hayır ama gözüme çarpıyor. Çarpar. Ya çarpar. Normal. İstemsizce oluyor abla. Nereye bakmaması gerekiyor? <laughs> Ya videoda <laughs> ya salak. Göz çarpması. Bilmiyorum. Allah, yanlışlıkla yayınımı kapattım bir dakika.
O yaktı beni. Ulan ya, ulan çok iyi gidiyordum ya, çok iyi gidiyordum ya. Bütün bitti, her şeyi sıfırladık şu an. Beynimde sanki antivirüs yüklemişler, oraya bakmıyorum bak. İlk, ilk tepkim oraya bakmak değil yani. <laughs> Ne kadar korkuyorum düşün işte bak. <laughs> Bakamıyorum. Aa, hepsine baktım. <laughs> Ha bak, bak Nicki Minaj. Ama bir şey diyeceğim. Abi yüzünü koymamış. Bak yüzü yok kadının, yüzünde bir yansımalı bir şey var.
Evet, katılıyorum.
Bakamıyorsun ki yüzüne. Haksız mıyım yani?
Katılıyorum.
Hani bak şimdi şurada Allah aşkına nereye bakacaksın? Niye arkaya bakayım ki? Klipte olanları izliyorum. Burada yönetmen bize bir şeyler anlatmaya çalışmış. Anlatmaya çalıştığı şey de şurada, ne yapayım yani ben? <laughs> Nicki Minaj var mıydı klipte, ben görmedim. Oo, daha neler varmış.
Abi tamamen zihniyet meselesi ya.
Hmm, oha. Allah, anime. Yandık. Animelerde her şeyi o kadar gereksiz büyük yapıyorlar ki. Takashi ne yapıyorsun Takashi?
E o harbiden ben ban yiyeceğim şimdi bir dakika be.
Oha! Videolardan daha zor. Normalde o Instagram hesaplarına bakarken e, hiç dikkat etmemiştim özellikle baktığım bir lokasyon var mı diye. <laughs> Şimdi birazdan üç saniye sonra falan onu göreceğiz. E, Kylie'yi değil de Kendall'ı ben bir tık daha fazla beğendiğim için bence Kendall'a bakabiliriz. Aa!
Abi bak yemin ediyorum benim erkek arkadaşım diyecek ki Kylie değil Kendall'ı daha çok beğeniyorum. Ben kafasını keserim onun. Net bir şekilde söylüyorum, kafasını keserim. Amel defterini kapatırım yani.
<laughs> Aa! Çok zor. <laughs> Baktım. Burada da ama kendimi şey diye rahatlatıyorum. Kendall Jenner'a da bakarsın hani yani. Görmediniz değil mi bir şey? Ablamız sanıyorum yüz mankeni çünkü bedeniyle ilgili pek bir yorum yapamayacağım görmediğim için.
Ama
Bir şey diyeceğim. Şuraya beşinizi de oturtsam beşiniz de aynı yere bakarsınız şimdi.
Bakmamaya çalışıyor musun, doğal mısın?
Ortaya karışayım birazcık. Şu an mesela
ama Twitch'ten bize ben şu an ban yemekten korktuğum için birazcık hızlı geçeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal ban yiyeceğim çünkü. Evet. <laughs>
bakıyorum şu an.
Ekse ban yer miyim?
Oo. Ha, hmm, hmm.
Ya ama videoya bak ya.
İşlemesi nasıl oyunculara bakıyoruz. Bir, üç, yedi diyorum ben hocam.
Ne bileyim ben.
Baktım ya, bir şey geçmedi etraftan. Ulan özellikle baktım bildiğim için böyle şeyler olduğunu. Hadi lan oradan. Ha. Ha, hayır. <laughs> Hayır bir de bak biliyorum, özellikle biliyorum ya, bu tip videolarda mutlaka arkadan ya goril geçiyor ya birine bir şey oluyor ama bu kadraj dışı olmuş sanki. <laughs> Bu ne abi, hayatın akışında kaçırdığınız önemli şeyler vardır. <laughs> Geçtik hocam başka bir dikkat testine. Ne oldu yine ya? Ne değişti yirmi bir tane beş saniyede?
Ben de hiçbir şey görmedim.
Aa, ayı mıymış başta? Hayat değişmiş ki.
Aha.
Her şey değişmiş. Ha, ölü dayı bile başka bir dayı olmuş. Ben arkadaki şeyin e, askerin kıpırdadığını gördüm o kadar.
Şuş.
<laughs> Başka hiçbir şey görmedim. <laughs> E bakacaksın, hareket o zaten.
Iy, iğrenç bence.
Özel bir sebep var mı? <laughs> Artık evet bakıyoruz.
Ay iğrenç, kusacağım ya.
<laughs>
Ben beni rahatsız ediyor abi, iğrenç. Goril gibi. Ne bu, goril dansı falan mı?
Adamı her şekilde kestim vallahi adam. Adam bana dava açsa kazanır şu an. Vallahi taciz ettim adamı gözlerimle. Abi bir de şöyle bir sıkıntı var. Hem cringe oluyorum ama hem herifin babasına bakıyorum ya.
Ay. Çok cringe, yemin ediyorum Orkun o kadar haklısın ki ya.
Ah! <laughs> Çok iyi yemek. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri unutulmaz anlar. Ah, ah. <laughs> Oh my god. <laughs> Kötü bir pozisyon. <laughs> Bu abiye de bakılır yani, ne diyeyim. <laughs> Oo, süzeyim şöyle o. <laughs>
Bir tek erkeğe bağlayacak kadar budala değilim ben.
Bir erkek mi var hayatında?
Masa tenisi gerçekten dünya üzerindeki bence takip etmesi en zor oyun. Badminton da çok zor, masa tenisi daha zor. Üf, üf, Çinli gibi oynuyor iki Çinli. Dört Çinli, oh my god. <laughs> Too much. Çok, dört Çinli çok. Özellikle masa tenisi müsabakalarında Çinli üst limiti olması lazım. Bardaklara ne oluyor? Yıkıyor mu onları öyle? Kesin Hindistan burası ya.
Aa yok artık.
Başka bir yer olamaz yani. Ay tatmin oldum. Ay rahatladım. Ay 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 rahatlama şeylerim şey oldu. Çok güzel yapıyor. <laughs> Hoşuma gitti. Bu normal hızında olamaz bu video ya. Aa. Aa. Bu normal hızında mı bu video ya?
Ben şu an şokta izliyorum, fark etmişsinizdir zaten.
O suyu bir kere daha aldı. Oh! <laughs> Var ya hayatta hiçbir şey bilmeyip sadece bunu yapabilmeyi isterdim yani. Artı on sekiz canlı yayın kazaları. Okan Bayülgen mi bu? Babasının takım elbisesini mi giymiş Okan Bayülgen? Okan Bayülgen Hülya Avşar'ı kemerle mi kırbaçladı? Aa! Eskiden televizyonda böyle şeyler mi vardı? Seray abla ne yaptın ya?
Öptüğünü öpüyorum.
Mehmet Ali'ciğim pardon.
<laughs> Buyurun, pardon, sizin için de bir şey yapabilirim. Ne istiyorsunuz?
Hayır yok, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, zoruma gider ona göre.
Evet, ona göre.
Gerçekten mi?
Tabii.
<laughs> Malatyalı ya o da ya. Evet.
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Abi. Şaka falan mı? Tokat manyağı yapılası hareketler bunlar, yemin ederim. Yani cidden tokat manyağı yaparsın. RTÜK A F K. Gerçekten de RTÜK A F K yani. Ya hayır şöyle saçma sapan şeylere RTÜK'ün girmesi güzel değil de yani yayında da biri de durup dururken affedersin de diğerinin bir tarafını da ellemesin. Yani niye elliyorsun? Bir kere kadın bir tane koymalı elini tersiyle.
Senin kayısını yerim ben.
Senin gibi bir altın nerede bulunur? Hiçbir kuyumcuda yok. Sana sütyen bile bulunmaz. Oo. O ölçüleri nereden bulacağız? O tarifi nasıl yapacağız? Dam üstünde o neler dam üstünde.
<laughs> İbrahim Tatlıses'le Mehmet Ali Erbil birlikte. <laughs>
Artı on sekiz bu program.
Sol.
Artı on sekiz olduğu için.
Artı on sekiz değil bu program.
Hayır.
Kim dedi artı on sekiz?
Abla bilerek açmış ve bu programı savunuyor yani. Ne var, meme maçı, artı on sekiz bu program. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Savunma bakmadan konuşayım. Yabancı canlı yayın kazalarına bakalım. Aa, artık ne yapayım ki? Yukarı bakıyordum. <laughs> Bu muhtemelen Acun Firarda gibi program.
Justin Verlander.
Aa.
Bana biraz böyle şey iğrenç geliyor ya. Ne prim yapacağım lan, sus.
Hayır şimdi o yapılan spor hareketini takip edebilmem için hangi bölgeye bakmam lazım sizce? Ah! Hmm. Hmm. Mikrofon.
Camille, I feel like you would look very good in this. I really think you can pull it off.
<laughs> Geçiyorum ben bu ablayı. Anaconda'yı hiç e, eye tracker'la izlememiştim. Ben de merak ediyorum nerelere bakıyormuşum acaba
Ya niye banlanayım? Niye banlanayım? Chat'e ban yedin. Ban mı yedim? Ya banlanmamışımdır.
diye. Kimler var onlara bir göz atıyoruz önce. Hmm. Aa! <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ee, no, noobs midir, nubis midir ne banlı, banlanabilir mi?
O kadar gerildim tırnaklarımı yoluyorum ya. Oo, oo, oo. Yani görsel olarak